Eee,
Çok da zor bir iş ama.
<chuckles> Eee, a hadi, eee, tabii ki zor.
<laughs>
Hani duygusal bağ tabii ki kurmamaya çalışıyoruz ama yani empatiyle sempati ayrımı bizi de ak- aslında bu süreçte çok zorluyor. Çünkü empati duyacağız ama bazen öyle bir şey oluyor ki sempatiye kayıyor. Eee, gelirken biraz modum düşüktü. Sevgili arkadaşım Güzin, İzmir Kanserle Ta- Dans Derneği'nin, eee, yöneticisi benimle birlikteydi. Modun çok düşük, bu halde nasıl gideceksin dedi ama şöyle bir şey, eee, yaşam sonu bakım verdiğimiz, önümüzdeki çok kısa zamanlara çıkaramayacağını bildiğimiz bir hastanın yakınlarını yanında bulunsunlar diye vedalaşmaya davet etmiştik. Şimdi o noktada siz de duygusal olmak durumundasınız. Hepimiz insanız. Ama belki de bu servisin bu kadar özel olmasının sebebi her bireyin en insan olduğunun farkındayız. Yani sağlıkta şiddetin çözümü sağlık çalışanlarının insan olduğunun hatırlatılması. Serviste herkes birbiri gerçekten duyguları olan bir insan olarak tanıdığı zaman hem hastalar personelimizi hem ekip üyeleri hastalarımızı hasta değil bir insan olarak, hayatta beklentileri olan, konumu olan, çünkü yaşlı bir birey geliyor, emekli olmuş, çok üst düzey yönetici olabilir ama orada eğer yatağa bağımlı yatıyorsa sanki, eee, o andan itibaren bir meta gibi görülmesinin önüne geçebilmemiz, onun onurlu sürecine devam ettirebilmemiz, yıllarca olan deneyimlerini sorgulayabilmemiz eğer konuşabiliyorsa gerçekten önemli noktalar.
Tam, eee, ölmek, öl- ölme düşüncesiyle gittiği bir yerde hastanın aslında yaşama yeniden, eee, kapı açtığını, evet, onu soracaktım.
Hayata tutunanlar çokça oluyor gerçekten.
Böyle hayata tutunan
Ölüm servisi olacak denen servisimizi biz daha önceki süreçte, eee, o tabii ki göğüs hastanesindeki servisimiz pandemi döneminde kapandı. Şu anda Bornova Ek Hizmet Binası'nda devam etmeye çalışıyoruz Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne bağlı. Eee, bu o ilk süreçte biz yani yüzde on beş yirmilerde bir kayıp süreci yaşıyoruz. Aslında hastanın evde di- sevdikleriyle olabileceği kadar semptomları rahatladıysa, psikolojisi rahatladıysa zaten evimde huzurlu olayım deyip taburcu olmayı tercih ediyor bir noktadan sonra. Ama kontrol edemeyeceklerse de asla yalnız bırakmıyoruz. Son ana kadar yanlarında da olmaya çalışıyoruz.
E, gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla, eee, teknik, altyapı, personel çok üst düzey olmasına rağmen asıl herhâlde bu merkezin önemli tarafı felsefesinin, eee, güçlü olması.
Çok şükür şöyle bir şey söyleyeyim. Biz, eee, Türkiye genelinde de yani sadece İzmir değil, Türkiye genelinde de bu felsefeyi ben aynı heyecanla bütün toplantılarda anlattım. Neredeyse Türkiye'de temas etmediğim palyatif bakım merkezi kalmadı diyebilirim. Hani çeşitli toplantılara, bilimsel çalışmalara katılan ekipler için söyleyeceğim.
Eee, her yerde anlattım. Ben Ege üçüncü Yaş Üniversitesi var, belki duymuşsunuzdur. altmış yaş üstü bireylerle çok keyifli çalışmalar yapıyoruz.
Biliyorum.
Oradan gönüllülerimiz var, servisimize destek oluyorlar. Ya kü- çok küçük bir balkonumuz vardı mesela. Ben ilk gittiğimde bu balkon güvenli değil, açmayacağız dediler. Dedim ki benim hasta yakınlarımın bu balkona çıkıp nefes almaya ihtiyacı var. Çünkü kantine inemiyorlar hastalarını bırakıp. O balkonu sağ olsun gönüllülerimiz o kadar keyifli hale getirdiler ki gidebileceğiniz en güzel kafeden daha keyifli bir balkonumuz var. Çiçeklerle bezendi. Ee, bir balkon serviste önemli olabilir mi?
Biraz sevgiyle, e, <laughs> sevgiyle de ilgili.
Evet, önemli. İşte nazar boncuğumuz da var tabii ki.
<clears throat> Ne güzel.
<chuckles>
Böyle yaşamla ilgili şeyleri doluşturmuş olmanız, onunla bezemiş olmanız çok güzel hocam.
Yine
Çok tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü çok e, zor bir şey hayatın son aşaması olduğunu bilmek.
Dediğim gibi duygusal yükü gerçekten çok fazla ama, eee, mesela hastanede son dönem bir hasta altına yaptığı zaman o bezler, kıyafetler sürekli kirleniyor, yatak, çarşaf ama hasta kıyafetiyle kalmak istiyor, çıplak yatırmak istemiyoruz tabii ki. E, onların yıkanması için eve getirip götürmek dahi bir iş oluyor. Servisimizde çamaşır makinesinden kurutma makinesine kadar, yine yemek yiyemeyen hastanın kullanabileceği bir mikrodalga fırına kadar, daha sonra yemeği ısıtabilmek adına, eee, her şeyi hassasiyetle düşündük ve en önemlisi belki de hani hastanelerde böyle bir sürü paneller olur ya, arkada oksijenler, tüpler, kablolar. Oraları mesela, eee, mobilyayla kapattık ki ihtiyaç olduğunda açılabiliyor ama onun haricinde hasta evinde gibi hissedebilsin diye. Dediğim gibi küçük tasarımlar ama ç- çok şükür ki bunu Türkiye'deki bütün merkezlerle paylaşma şansımız oldu. Eee, büyük oranda her ilde standartlar benzer yazıldığı için hani, eee, açılmasıyla ilgili mevzuatta hobi odası mesela zorunluluk olarak ifade edildi. Kalite standartları gereği balkon olması gibi bu standartları ilk başta o çalışan hani pa- İzmir'in gücü aslında palyatif bakım evde, hastanede çalıştayında bunların hepsini biz tasarlamış ve olması gerekir. Çünkü bu kültürel de bir şey. Dünyada ölümü algılamak nasıl farklıysa, hastalığı algılamak nasıl inanışlara göre farklıysa ya da inançsızlık sistemlerine göre nasıl fark ediyorsa kültüre göre de fark ediyor. Dolayısıyla kültürel de bir uygulama. Kişilerin ihtiyacı kültürel değişiyor. Türk kültürüne göre ideal uygulama için gerçekten çok emek verdik. Çok da keyifliydi.
Herkese, bütün kurumlara e, örnek olmasını diliyorum. Tebrik ediyorum sizi. E, hepimizin başına gelebilecek, yakınlarımızın başına gelebilecek yaşanan süreçler, doğal süreçler bunlar. E, umarım herkes güzelce vedalaşır. E, Onurlu bir e, veda e, şansına kavuşur. Bunu kolaylaştırdığınız için e, çok önemli bir iş yaptığınızı düşünüyorum. Şunu da sormak istiyorum. E, son olarak e, evde vedalaşanlar.
Evet.
Dediniz ya, aile de çok önemli. Hani e, aileye de zaman zaman sıkıntı verebiliyor. İşte birileri işlerini bırakmak zorunda kalıyor. Zor bir süreç. E, aile de böyle bir süreci yaşayanlara neler önerirsiniz? Neler yapılmalı?
Ya şöyle bir şey önereceğim. Öncelikle hani, ııı, bu süreci bir daha yakalayamayacağımızı bilmek belki de önemli. Eee, benim bu s- felsefeyle tanıştıktan sonra kendi hayatıma çok yerleştirdiğim şeylerden bir tanesi, bugün bana iyi gelecek şey nedir? Bugün kendime iyi gelecek bir şey yapmadan asla uyumamaya çalışıyorum. Yarın yine bugün için başlıyorum. Dolayısıyla, eee, o gün kendilerine iyi gelecek şey, söylemek istedikleri, dediğim gibi, hani, bazen söylediklerine pişman oluyor insanlar ama bazen söyleyemediklerine, sevdiğini söyleyebilmek, aslında her günün güzel bir vedalaşma olduğunun farkında olabilmek. Çünkü aslında evet, kronik hastalık tanısı alan birey, eee, yaşamı tehdit eden sorunla karşı karşıya gör- ge- gibi görünüyor ama aslında hepimiz yaşamı tehdit eden bir şeyle her daim karşı karşıyayız hayatın içinde. Çünkü doğduğumuz günden itibaren bildiğimiz tek şey öleceğimiz ama bunu unutarak yaşıyoruz. Aslında eve gittiğimizde öpeceğimiz biri olacak mı olmayacak mıyı düşünerek evden çıkarsak, o gün dediğim gibi yattığımızda evet, bugün kendim için çok keyifli bir şey yaptım diyebilirsek, bu çok küçük bir şey olabilir. Bir arkadaşınızın doğum gününü kutlamak olabilir o gün size iyi gelen şey. Eee, ya da yalnız başınıza bir süre kitap okumak olabilir. Bu önemli değil, yani ne yaptığınız değil, o gün size iyi gelecek bir şey yaptınız mı? O gün sevdiğiniz için bir şey yaptınız mı? Sizi zorlamayan, sizi de mutlu eden, hani daha fazla kişiyi mutlu eden bir şey yaptıysanız çok daha keyifli bir uyku çekebiliyorsunuz. Ben onu önerebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Tabii evde sağlık hizmetlerine de mutlaka başvursunlar.
Doktorluğun
Hani ben böyle çok felsefi tarafından bahsettim ama evde sağlık hizmetleri şu anda i Türkiye'de evde palyatif bakım hizmetleri şeklinde de çok ciddi destek oluyor.
Tamam.
İzmir'de biz bir yapılanma yapmıştık. Palyatif bakım, eee, Palyatizmir projesiydi. Çok keyifli bir projeydi. Sadece palyatif bakım hastalarının evde izlemine yönelik bir kurum kurulmuştu. Şu anda o çeşitli nedenlerle sürdürülemedi ama, eee, tekrar bu çalışmalar başlayacaktır. Eee, ve bir şey daha söylemek istiyorum. Hani palyatif bakım, biz bunları yapıyoruz ama dünyada neredeyiz? Dünya aslında iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyor. Hani, eee, sıralamalarda biz yaklaşık on on iki yıldır bu işle iç içeyiz ama dünyadaki altmış yetmiş yıl yapanlara benzer klasmana ulaştık. Çünkü İngiltere'nin ilk merkezindeki, eee, eğitim departman başkanı kliniğimize davet ettiğimizde, dört yıl olmuştu merkez açılalı. dört yılda bizim altmış yılda yaptığımızı yapmışsınız demişler. Hani hep dünyaya göre neredeyiz tartışılır ya, buna da bir vurgu yapmak istiyorum. Gerçekten bu alanda çok keyifli işler yapan, Türkiye genelinde bu duyguyla bakabilen çok insan var. Ee, bir küçük anekdot için daha vaktimiz varsa, benim çok e, zor durumda olan, odadan çıkaramadığımız bir hasta vardı.
Buyurun. Tabii ki.
Eee, hastayı bahçeye indiremiyorum ama nar çiçekleri açtı mı diyor. O dönem hastane bahçemizde de nar çiçeği vardı. Bu hastanemizin bahçesinde de var. Eee, nar çiçekleri açtı mı diye sormuştu hastamız bana. Ben de öğle arası inip nar çiçeği fotoğrafı çektim. Çünkü bana da iyi geldi. Ama çekerken fotoğrafta nar, nar çiçeği, orada elime bir uğur böceği kondu. Elimde uğur böce- böceğiyle bir e, fotoğraf çektim. Ve bunu hastaya götürdüğümde bir daha görecek miyim bilmiyorum ama gördüğüm en güzel hali bu dedi. Yani şu anda Türkiye'de nar çiçekleri Türkiye'nin pek yorum, pek çok yerinde açmış durumda. İzmir'de Nisan'da başlar, artık nara dönmeye başladı ama nar çiçeklerinin açtığının, çevremizdeki kokuların, renklerin farkında olabildiğimiz günler gerçekten çok değerli.
Çok teşekkür ediyorum. Beni de duygulandırdınız hocam. <laughs> Eee, gerçekten çok eee, güzel eee, bir felsefe üzerine kurulmuş bir sağlık hizmeti.
Ve güçlü bir ekip çalışması. Yani sadece felsefeyle yürüdüğünüzde bir yere ulaşmak çok zor. Ama deneyimli ekipler, bununla ilgili destekleyici yöneticiler varlığı, destekleyici bir yönetici olmazsa ölecek hastaya yatırım yapılıyor şeklinde bakılır.
Altyapı çok önemli tabii ki.
Ama Türkiye artık gidenen, giderek yaşlanan bir toplum. Özellikle İzmir'de yüzde onları geçtik artık. Hani biz çocukken genç toplumumuz, genç bir toplumuz dendiğinde ne dendiğini anlamazdık. Ama şimdi yaşlı toplumun yüzde onu geçen toplumlar olduğunu biliyoruz. Türkiye yaşlanan bir toplum. Yaşlanmasa da çocuklarda da palyatif bakım ihtiyacına vurgu yapmıştım. Pa- çocuk hastalarında uzun süre kaliteli bakımıyla artık mesela ellili yaşlarda de- Down sendromlu benim şu anda servisimde yatan bir hastam var. Yani artık iyi bakımla, gelişen teknolojilerle, hastalıklarla yaşam süreleri uzadıkça bakım alanında gerek evde bakım, evde sağlık, palyatif bakım, pek çok kurum hepimiz konuşmak zorunda kalacağız. Bununla ilgili çalışmak durumunda kalacağız ama keyifle çalışabilirsek daha iyi şeyler yapabileceğimize inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Eee, sizi ağırlay ağırlayabildiğimiz için, bu güzel bilgileri sizden alabildiğimiz için çok mutluyuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum hocamıza.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Yasemin Kılıç Öztürk, aile hekimliği uzmanı, palyatif bakımla ilgili e, bize çok önemli bilgiler verdi. Çok değerli e, bilgilerdi. Hem yaşamın değerini hatırlatan bilgilerdi, hem de mutlu vedanın nasıl olması gerektiğini bize anlattı. Bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz kendisine. Sizlere de bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.